En çok kazandıran ve en çok kaybettirenler hangisiydi?
Şimdi en çok kazandıran iki şey var şu anda. Birincisi, ben her yıl onu yaparım. Yıl başına şuna bakarım Simge Hanım. Bu yılbaşı, bunu bireysel emeklilik fonunu yönetirken de yapıyorum, kendi paramı yönetirken de yapıyorum. Şuna bakıyorum. Dolayısıyla hem borsa anlamında hem konut anlamında seçime kadar böyle gidebilir. Ama eğer coin işine meraklıysanız ve illa Bitcoin alacağım diyorsanız ve Bitcoin gelecekte batmayacak, Bitcoin diye bir şey mutlaka kullanılacak, biz bu teknolojiyi biliyoruz diyorsanız,
Büyük bir fırsat benim elimden gidiyor. E bari şimdi alayım, şimdi bu trendi yakalayayım diyerek gerçekten fiyatlar yüksekken alıyor. Burada kırılma noktası, o ince sınır neresidir?
bu çok zor bir soru ama yatırımda iki yöntem vardır Simge Hanım. Birincisi risksiz yöntem. Bu benim yöntemimdir. Bu biraz sıkıcıdır. Biraz anneanne babaanne yöntemidir ama her zaman başarıya ulaşır. Nedir?
Merhaba, Simge Fıstıkoğlu YouTube kanalına hoş geldiniz. iki bin yirmi iki yılını noktalamaya hazırlanıyoruz artık. iki bin yirmi üç yılı içinde her sene için yapılır. Hedefler konur, hayaller e, yazılır. E, iki bin yirmi üç için sizin eğer e, tasarruf hedefiniz varsa, bir ev almayı, yatırım yapmayı düşünüyorsanız bu videoyu sonuna kadar üstelik yanınıza kağıt kalem alarak izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü konuğum daha önce de kanalımda konuk ettiğim Küçük İşler Büyük Özgürlükler kitabının yazarı, e, yatırım ve tasarruf uzmanı Mert Başaran. Merhaba.
Merhaba Simge Hanım.
Nasıldı iki bin yirmi iki sizce?
iki bin yirmi iki kişiye göre değişir. Çok ilginç bir seneydi. Cumhuriyet tarihinde çok nadir olan senelerden biriydi. Arada oldu bunlar. doksan dörtte falan da olmuştu ama bu farklı bir sene. Özellikle ben şimdi kırk beş yaşındayım. doksan dördü falan hatırlıyorum ama yeni gençler için, yeni nesil için çok nadir olan bir sene. Ne oldu? Çok ciddi bir enflasyon oldu. Yani yirmi yıldır, yani sonuçta yirmi beş otuz yaşında bir insanın görmediği bir enflasyonu görmüş oldular. Bu enflasyondan dolayı bazı insanlar çok ciddi mağdur oldu. Çok ciddi paralar eridi. Kimler derseniz özellikle beyaz yakalı, mavi yakalı, işçi kardeşlerim veya maaşlı kardeşlerim, yönetici de olsa bir yerde çalışanlar biraz zorlandılar. Çünkü enflasyon ciddi şekilde parayı eriten bir şeydir. Enflasyon gizli bir vergidir. Parayı orta sınıftan alır, zengine doğru aktarır. Dolayısıyla onlar için ciddi bir sıkıntı oldu. Ama kimileri için de çok iyi bir seneydi. Kimler derseniz öyle insanlar biliyorum ki krediyle mülk alıp, yani yirmi milyona bir kredi çekip, biraz abartarak anlaşılsın diye anlatıyorum. Bir yıl sonra faiziyle yirmi beş milyon ödedi ama evi sattı ya da işte villayı sattı yüz milyona, yetmiş beş milyon lira kendi olmayan parayla, bankanın parasıyla servet yaptı. Veya yine aynı şekilde yine hisse senedi aldı, X bir hisse senedini krediyle aldı. İşte beş milyon çekti, bir milyon çekti neyse ve gitti onu hisse senediyle beşe milyon çıkardı, beş milyon yaptı ve dolayısıyla da oturduğu yerde olmayan bankanın parası dört milyon lira para kazandı. Yani e, enflasyonun yüzde seksen hatta yüzde yüz olduğu bir yerde bankalar yüzde yirmi beş ile hatta bir dönem yüzde yirmi ile kredi verince e, bütün varlık fiyatları, konut, E, bir de üzerine dolar da durunca konut, arsa e, ve hisse senedi fiyatları uçtu gitti. Yani sorunuzu biraz uzun cevapladım ama mal olanın çok mutlu olduğu, çok zengin olduğu, servet yaptığı, Allah razı olsun dediği, parası olmayanın da mahvolduk, bittik, Allah <laughs> yani dediği bir dönemdeyiz. Hani size demin de bir örnek verdim. Yani Bakırköy'de bir teyzemiz var. Teyzemizin üç tane işte babadan kalma bir dairesi vardı. Daireler eski püskü böyle para etmeyen bir yerde. Geçinemiyordu teyzemiz. Bundan iki yıl önce ya iki yıl önce tanesi sekiz yüz bin lira olan dairelerden bahsediyoruz. Bir anda bu fiyatların patlamasıyla bir de üzerine kentsel dönüşüm hareketleriyle, müteahhitlerin yer aramasıyla tanesini altı milyondan üç tane daireyi sattı. üç daireyi toplam on sekiz milyon sattı. bir milyon dolar servet yaptı kadın. Yani hayatı boyunca görmediği bir para yaptı. Onun için dünya çok güzel. Hatta gitti ondan sonra da işte anlatıyorum eşi de Kıbrıslıydı. Kıbrıs'ta on bir tane daire aldı. Orada kira oranları çok iyi. İnanılmaz bir kira oranıyla şu anda dünyayı geziyor. Ayda yüz bin lira kirayla. Onun için dünya çok iyi. Ama onun çocuğuysanız veya işte onun yeğeniyseniz, yani yirmi yaşında hayata yeni atılıyorsanız o altı milyonluk evi de e, kazanacağınız yirmi yirmi beş bin lira maaş bile olsa, ki iyi bir para Türkiye'de bu para, sonsuza kadar biriktirseniz de alamıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla var olanlar, malı olanların için müthiş bir dönem ama malı olmayanlar için de çok üzücü bir dönem.
En çok kazandıran ve en çok kaybettirenler hangisiydi peki?
Ya şimdi en çok kazandıran iki şey var şu anda. Birincisi gayrimenkul, yani konut kısmı. E, konut kısmı dünyada her yerde bunu söylüyorum. E, dünyada Shiller Konut Endeksi diye bir endeks vardır. Bu yaklaşık yetmiş sekiz yıldır Amerika'da yayınlanır. E, yanılmıyorsam çok ciddi araştırdım ama hani daha büyük profesör üstadlardan da <laughs> dinlersiniz, sorarsınız bir dahaki programlarınızda. Benim araştırmalarıma göre, kendi basit anlaş- <laughs> araştırmalarıma göre dünya tarihinde olmamış bir şey oldu Türkiye'de. yüz yıllık dünya tarihinde bilinen, yani yüz yıllık verilerin olduğu tarihte bir yılda dolar bazı yüzde yüzden fazla konut artışı ne İngiltere ne Amerika'da olmamış ki orada dolarla kazanıyorsun. Biz böyle bir ekonomide bile, böyle bir kriz döneminde, böyle bir e, ekonomik olarak yoksulluğun, fakirliğin veya sıkıntıların olduğu bir dönemde e, dolar bazında bakın enflasyondan arındırılmış şey dolar bazında yüzde yüze yakın, hatta yüzde yüzden fazla konut artışları oldu. Bu inanılmaz bir şey. Dünyada olmamış bir şey. Tekrar söylüyorum bakın, yani Amerika'da bile olmamış. E, Dolayısıyla bu konut çok ciddi arttı. Aynı şekilde borsa yine dolar bazında yüzde yüzden fazla arttı ve özellikle bazı hisseler çok inanılmaz arttı. Dolayısıyla borsa ve konutta e, var olan parası olanlar e, çok ciddi paralar kazandılar. E, Burada ilk alanlar, işte benim ukalalık olarak söylemediğimi siz biliyorsunuz ama özellikle finansal okuryazarlığın ne kadar önemli olduğunu anlatmak için söylüyorum. Beni bir, bir buçuk yıl önce takip edenler kendi YouTube kanalım veya diğer programlarda bas bas bağırdığım şeylerin olduğunu, konut fiyatlarının nasıl uçtuğunu, e, aynı şekilde borsanın nasıl uçtuğunu izlerlerse, bunu ben bildim diye söylemiyorum Simge Hanım. Ben herkesin benim kadar basit bir eğitimle, basit bir zekayla bunları görebileceğini öğretmek istiyorum. Yani bunun için profesör olmanıza, D H olmanıza gerek yok. Ben her yıl onu yaparım. Yıl başına şuna bakarım Simge Hanım. Bu yılbaşı, bunu bireysel emeklilik fonunu yönetirken de yapıyorum, kendi paramı yönetirken de yapıyorum. Şuna bakıyorum. Bu yıl en çok ne artmış?
Arka arkaya, arka arkaya iki üç yıl aynı şeyin çok artma ihtimali çok nadir. Yani kırmızı kar ilk kez yağmaz ya da İstanbul'a yerler böyle şey olacak kadar, bembeyaz olacak kadar kar iki üç kez yağmaz. Bir kez yağıyor. Bu istatistik. Şimdi buna uymak lazım. İstatistik ne diyor? Türkiye borsası ondan önceki yıl niye bu kadar iddia ettim o zamanlar? Türkiye borsası tarihin en düşük yeriydi dolar bazında. Yıllardan beri duruyordu. Bir yerde patlayacak dedim ve bu da büyük ihtimalle bu sene olacak dedim. Öyle gösteriyor istatistikler dedim. Konut fiyatları beş yıldır kıpırdamıyor dedim. Bir yerde patlayacak dedim. Ondan önce de dolar patladığı için dolar patlamasını konuta yansıtacak dedim. Gibi gibi böyle basit şeyler var aslında. Bunları Ayşe teyzenin de, Fatma Nine'nin de, Ahmet amcanın da beni dinleyip kitap okuduktan sonra ve biraz da programları izledikten sonra basitçe görebilirler. Dolayısıyla sondan bakarsak geçmiş bu sene bu kadar çok artan şeylerin bir dahaki senede bu kadar artma olasılığı var mı? Benim için biraz riskli. Dolayısıyla hem borsa anlamında hem konut anlamında seçime kadar böyle gidebilir e, gözüküyor. Çünkü bu para politikasının böyle devam etmesinden dolayı bu devam edebilir. Ama artık hani gideceği yere o kadar çok gitti ki e, biraz yavaş yavaş gider. Biraz tedbirli olmak lazım diye uyarıyorum herkesi. Özellikle borsaya yeni girenler, bu işi bilmeyenler, son vagona binenler diyorum hep onlara. Hani zamanında ucuz alanlar için sorun yok ama bir şey kırk liradan iki yüz liraya gittiyse ve siz o fiyattan alıyorsanız dikkat edin diyorum. Aynı şekilde evde zamanında aldıysanız sorun yok ama tepeden üç yüz bin liralık evi şimdi iki milyona aldıysanız bir korkun diyorum. Dolayısıyla geçen sene çok artan enstrümanlara değil de bu sene artmamış olanlara biraz bakmak lazım diyorum. Bu da nedir? Mesela altın, gümüş hem ons bazında hem dünyadaki resesyon fiyatlanmasından dolayı hem Amerika faiz arttırımından dolayı geçen yıl yani şu iki bin yirmi iki yılında çok artmadı. Bu da bize şunu gösteriyor istatistik olarak. Bu sene borsanın, Türkiye borsasının iki bin yirmi üçte sene, yani seneye bugün konuştuğumuzda Türkiye borsasının iki katı yapma, konutun iki katı yapma ihtimalindense diyorum. Altının ve gümüşün, bunu da yazın bir yere, iki katı yapma ihtimali daha yüksek gözüküyor Türk lirası bazında. Çünkü bir şey bir sene çok artar, öbür sene oradan çıkar parayı öbür tarafa koyarlar. Aynı şekilde yine ben kendi sosyal medyamda da anlatıyorum. İşte yurt dışı borsalar çok ucuz. Amerikan endeksi on altı binden on bire düştü, on bin beş yüze düştü Nasdaq. Dünyanın en büyük devleri Amazon, Apple yarı fiyatına düştü, üçte bir fiyatına düştü. E, hatta şöyle bir espri yaptım geçen gün. Türkiye Amerika'dan daha büyük bir ülke mi? Değil. Ekonomimiz daha mı iyi? E, Amerika bizi kıskanıyor ama şu anda dedim. Amerikan halkı bizi kıskanıyor. Hatta manşet onu yapabilirsiniz yani bugün. Amerika bizi kıskanıyor. Neden? Çünkü gerçekten Amerikan borsasında bir insan, güzel şey çıktı bak bir anda. Amerikan borsasında geçen sene bir insan, bir Amerikalı ya da bir Türk, yani siz yüz bin dolarınız varsa paranız altmış bin dolara düştü ya Amerikan borsasında Nasdaq'ta. yüzde kırk kaybettiniz. Ama Türkiye borsasında yüz bin dolarınız iki yüz bin dolar oldu. Dolayısıyla Türkiye Amerika'dan çok daha falan kazandıran bir ülke, fazla kazandıran bir ülke oldu. Ama bu sürdürülebilir bir şey değil. Bunun sonunda daima dengeleniyor. Para dünyada hep söylüyorum bir yerde dolaşır. Bir yerdeyken Park eder, orada kazanır, sonra öbür tarafa geçer. E, kuvvetle muhtemel seçime kadar belki böyle gider ama seçimden sonra buradaki paranın bir kısmı tekrar oralara gidebilir. Hatta belki işte önümüzdeki birkaç ay içinde yavaş yavaş Amerikan borsalarında hareket zaten başladı, başlayabilir. Dolayısıyla ben Amerikan borsaları ucuz kaldı, gümüş ucuz kaldı, altın ucuz kaldı. Ee, Bitcoin için özellikle soranlar oluyor. Mesela Bitcoin için e, herkes için tabii geçerli değil, o işleri bilmeyenler girmesin ama eğer coin işine meraklıysanız ve illa Bitcoin alacağım diyorsanız ve Bitcoin gelecekte batmayacak, Bitcoin diye bir şey mutlaka kullanılacak, biz bu teknolojiyi biliyoruz diyorsanız, bunu diyenler için diyorum. E, <laughs> yetmiş binden altmış yediden on sekize geldi, on yediye geldi, düşmüyor. on altı bine geldi, düşmüyor. Teknik analiz bağırıyor, ben düşemiyorum diyor. Dolayısıyla bir yıldır da kimse konuşmuyor. Eskiden hep söylüyorum, benim bir metaforum vardı. Tüpçü, sütçü, yoğurtçu diye böyle. Tüpçü, sütçü, yoğurtçu eskiden böyle Dogecoin, Bitcoin bakardı. Şimdi herkes Türk hisse senetlerine bakıyor. Şimdi ben bir şey herkes konuşurken kaçarım. Warren Buffett'ın lafıdır. Herkes konuşuyorsan kaç. E, kimse yokken gir. E şimdi Türk hisseleri herkes konuşuyor ama Bitcoin kimse konuşmuyor. Eğer illa Bitcoin meraklısıysanız diyorum, bakın alın demiyorum, yatırım tavsiyesi değil ama batmayacağına inanıyorsunuz. Gelecekte Bitcoin teknolojisini kullanacağını düşünüyorsanız e, Bitcoin bu rakamlardan alan e, seneye bu dediğimiz olursa e, bir para kazanabilir. Bu da düşük. Ben düşük olamam. Benim çok güzel bir sözüm var. Düşenin dostu olmayı seviyorum. Ben ne düşerse onu severim. Yani bana bugün e, ev fiyatları bir yerde düştü deyin, ben gider onu alırım. E, arsa fiyatları düştü deyin, onu alırım. Bir şey düşükse almak lazım ama evet, evet.
Trenin son vagonuna binenler dediniz. Maalesef böyle bir trend yükselişe geçti mi? Ee, bir psikolojiyle ya ben bu trendi kaçırıyorum, ee, büyük bir fırsat benim elimden gidiyor, e bari şimdi alayım, şimdi bu trendi yakalayayım diyerek gerçekten fiyatlar yüksekken alıyor.
Bayılıyoruz.
Burada kırılma noktası, o ince sınır neresidir?
Bu çok zor bir soru ama iki tane şey var. Yatırımda iki yöntem vardır Simge Hanım. Birincisi risksiz yöntem. Bu benim yöntemimdir. Bu biraz sıkıcıdır. Biraz anneanne babaanne yöntemidir ama her zaman başarıya ulaşır. Nedir? Düşenin dostu olursunuz. Yani bir şey düşmüşse alırsınız. Bir buçuk yıl önce Türk borsasıdır bu, işte bilmem nedir. O kimse kıpırdamazken, adını bakmazken, adı konuşulmazken gider alırsınız. Altı ay bir yıl küçük küçük toplarsınız. Her ay toplarsınız ve her ay topladığınızda bütün arkadaşlarınız şey der. Ya sen de bir şey bilmiyorsun, bu gitmiyor ki der. Güler geçerler. Mesela yine bir örnek vereyim. Ben dört yıl boyunca e, konut fiyatları dururken Esenyurt, Beylikdüzü tarafında yüz bin yüz civarında, bakın yüz bin liraya civarında bir artı sıfır daireleri bir sürü tanıdığıma, dostuma, müşterime aldırdım. Emlakçı arkadaşım orada dedi ki, orada bir taşeron kullanıyorum. E, ben de çalışan çok düzgün de bir partnerimdir. Dedi ki ya Mert abi dedi, ya sürekli burada yerler alıyorsun ama ben bile artık almıyorum. Buralar gitmiyor dedi. Ben gidiyorum başka yerlere, işte şey başka yatırımlara bakıyorum, işte Bitcoin'e falan bakıyorum. Sen niye alıyorsun? Dedim dört yıldır bu gitmiyorsa dedim. İstatistik olarak beş yılda patlayacak ve patlama işi çok büyük olacak dedim.
Beşinci yılda gidecek.
Çünkü görüyorum piyasada işte mal yok, arz kısıtlanıyor, işte talep çok fazla, genç nüfus var. Onlar detaylara girmeyeceğim ama işte insanoğlu ama sıkılıp beziyor. Ben her zaman şunu derim. Altın olsun, hisse senedi olsun, borsa olsun, şey olsun Simge Hanım. Warren Buffett'ın da lafıdır bu. Ne kadar çok sıkılırsanız, ne kadar çok bezdirirlerse sizi patlayış o kadar büyük oluyor. Dolayısıyla gerçek yatırımcı, akıllı yatırımcı, yani Warren Buffett tarzı yatırımcı bir şey düşükken alır, durur durur durur, her ay köşeye atar. Yani dururken altını her ay köşeye atacaksınız ya da bir hisse senedi dururken iyiyse ama atacaksınız, bir yıl bekleyeceksiniz. Bir yıl beklediğinizde kitapta da yazıyor, beş yıl kuralı diye bir kural var zaten. iki üç yıl içinde mutlaka bir patlama oluyor, siz şaşırıp gidiyorsunuz. Bu doğru yöntemdir. Mert Başaran'ın yöntemi budur. E, ya da işte bu işi bilenlerin veya tedbirli adamların yöntemi. Ama ben tedbirli adam olamıyorum Mert'ciğim. Var öyle çok yakın arkadaş. Ben senin gibi sabırlı değilim. Ben yarın sabah çok para kazanmak istiyorum. Bir yıl yatarak dayanamıyorum ve etrafımdaki arkadaşlarımı görüyorum ki giden kağıdı atladılar, çok para kazanıyorlar. İlla bunu yapacağım diyen varsa, böyle giden bir şeye gitmek istiyorsa buna da yapmayın diyemem. Ama burada da bir yöntem vardır. Bu da stop loss yöntemidir. Teknik analiz kullanmak lazım. Teknik analiz diye bir program var. Biraz onu araştırsınlar. Grafik analizdir bu. Teknik analiz yaparak bir şey giderken alabilirsiniz ama stop loss'u da bilmeniz lazım. Bu ne demek? Mesela şimdi kırk binden aldınız. Ben alınmaz diyorum. Kağıt seksene gitti. Siz Mert'cim ben seni dinlemiyorum. Ben illa alacağım diyorsunuz. kırktan seksene gitmiş kağıt. Siz onu aldığınızda seksene şunu kafanıza koyacaksınız. Diyeceksiniz ki bu kadar çok arttı ki bu. Bunun dönüşü çok fena olabilir. Bütün hayat boyu biriktirdiğim parayı kaybedebilirim. Ama gideceğini de hissediyorum. seksenden alacaksınız. yetmiş beş bin liraya stop loss koyacaksınız. Stop loss'un İngilizce kelimedir. Türkçesi şudur. Kaybetmeyi durdur. Bu tip böyle ok gibi giden kağıtlarda stop loss koyacaksınız. Zaten bir kağıt stop loss'u kırıyorsa takır takır ondan sonra şelale düşüşü diye bir düşüş vardır. Yani Sasa örneğinde mesela o zaman yüz seksen yüz seksen beş bin liralarda gittiğinde kağıt, eğer zirveden aldıysanız kırk elden alanlarda sorun yok zaten. Ama özellikle küçük yatırımcı işte yüz elli yüz altmışlardan alıp yüz seksene kadar alan bir kesim var. Onlara hep dedim ki ben Instagram'da Twitter'da da paylaştım ve o dönemlerde çok da tepki çekersiniz. Mesela ben Dogecoin'le ilgili yazdım, Bitcoin'le ilgili yazdım. Her zaman işte bana şey dediler, sen yaşlısın, e, blockchain'den anlamıyorsun, blockchain ne kadar önemli biliyor musun? Bilmem ne falan filan. Şimdi biz şey blockchain'i veya Bitcoin'i küçümsemedik orada. Dedik ki bir şey çok arttı, dikkat edin dedik. Şimdi Sasa ile ilgili o zaman dedim ki bakın çok arttı, ne olur dikkat edin. Orada diyorlar ki sen diyorlar işte bizim mutluluğumuzu kıskanıyorsun, çok kazandık, kesin kaçırdın, alamadın, ondan kıskanıyorsun. Veyahut da işte sen o şirketin ne kadar büyük şirket olduğunu, ne kadar büyük yatırım yaptığını biliyorsun. Bunların hepsi doğru. Şirket kötü değil orada. Orada diyor demek istediğim şey böyle ok gibi gittiğinde bunlar bir dönüş yaparsa çok sert düşüş olur. Orada işte dinlemediler ama dinleyenlere şunu anlattım. Stop loss yapacaksın. Stop loss nedir? yüz seksen beşten aldın ya. Kağıt o güne kadar hiç yüzde sekiz düşmemiş. Teknik analiz onu zaten gösteriyor. Yani hiç yapmadığı bir şey yaparsa kork orada. Bunu yüz otuzda yapmadı. Devam ediyor. Hiç sorun yok. yüz kırkta yapmadı. Devam ediyor. yüz ellide ama yüz seksen beşte bir anda yüz yetmiş beşe düştü o gün. Ha, orada stop yapıyorsun. Ona kol kesmek denir. Maalesef kötü bir tabirdir borsada. Kolu kesip masadan kalkacaksın.
Yani kangren ol, tüm şey kaybetmektense.
Kalgene gidecek çünkü. Öbür türlü ne oldu şimdi? yüz yetmiş beşte veren kurtardı. Dedi ki Mert Bey stop loss yaptım. Dediğin gibi kurtardım. on bin lirayla kalktım. Allah'a çok şükür zararım az dedi. Ama öbür türlü yüze düştü. Bir anda parası yarıya düştü. Şimdi düşünsenize küçük yatırımcı için söylüyorum. Büyük yatırımcı zaten bunları biliyor. Bakın düşünün. Bir ömür boyu Kazandığınız paranın yarısını kaybetmek nasıl bir acıdır? Ondan sonra işte Allah korusun intiharlar oluyor.
Tabii depresyon oluyor.
Televizyonları haberleri. Borsa kötü değil.
Tabii tabii tabii.
Borsa dünyanın en karlı şeyidir. Ama yıllardan beri bize borsa kötü, borsa kumar denme nedeni annelerimizin aman borsaya girme bir ara şey derlerdi. İşte içkisi kumarı bir de borsası yok derlerdi, tamam mı? Aslında bu çok güzel olmasına rağmen bunu deme nedeni işte bu kafa. Biz böyle tavandan giden şeyi alırsanız her zaman böyle oynamayı seviyoruz. Biz tutmayı sevmiyoruz.
Riski seviyoruz, heyecanı seviyoruz.
Riski, kolay parayı seviyoruz. Kolay parayı seviyoruz.
Evet.
Warren Buffett olsun, bilmem ne olsun, büyük şirketler olsun. Hiçbiri şirketi böyle günlük takip etmez. Çünkü bir günde hiçbir şey değişmez. Ama bugün iddia ediyorum. Bakın iddia ediyorum. Bugün gidin Amerikan borsasındaki o global şirketleri, Amazon, Apple gibi şirketleri ya da Türkiye'deki Koç grubu şirketlerini alın tutun. beş yıl tutun. Tamam mı? Hiç bakmayın. beş yıl sonra dolar bazı paranız azaldıysa gelin yani beni dövün yani. O kadar başka şeyler diyecektim ama hani bu kadar şiddete karşıyız yani.
Şiddete karşı.
E, ama yani e, öpün diyeyim o zaman. <laughs>
Peki o zaman iki bin yirmi üç beklentileriyle devam edelim istiyorum. Yani altın dedik, gümüş dedik, Bitcoin, bütün kriptolar buna dahil midir?
Hayır. Hayır. Şimdi ben bütün kriptolara girmiyorum. Bütün kriptolar beni korkutuyor. E, ben şimdi e, borsadaki hisse senetlerinde de aynı kafadayım. Ben tedbirli ve yine diyorum e, parayı kolay bulmamış insanları tanıyorum. E, zor kazanan insanları tanıyorum. O yüzden de e, bedava peynir fare kapanında olur diyorum. O yüzden çok tedbirli ve korkak yatırımcıyımdır. E, akıllıca davranmayı seviyorum. Dolayısıyla hisse senetlerinde de coinlerde de iyiler vardır, kötüler vardır. Bunu hatta bazı ekonomi yorumcuları şey derler, zombi şirketler var derler. Zombi şirket nedir? İçi çok kötüdür. Ekonomik durumu kötüdür ama çok artar o dönemde. Herkes çok atlar ama sonunda çok zarar ederler. Bir de çok global Türk şirketlerinden işte Koç grubu diyelim mesela işte veya işte başka Aselsan gibi böyle devlete bağlı yatırım tavsiyesi değil. Yani arkasında devlet olan şirketler vardır. Bunlar da ne olursa olsun too big to fail. Asla batamayacak şirketler ya da büyük batmak için çok büyük şirketler vardır. Bunlardan da korkulmaz. E, coinlerde de aynı şekilde bir şey vardır. Böyle Bitcoin gibi, Ethereum gibi. E, altyapısı daha güçlü. E, yani onlar batarsa artık bu coin işi bitecek dediğimiz işler vardır. Bir de böyle Hüseyin token, Mahmut token, Caiz token, Helal token ya da ne bileyim işte futbol takımları işte Mert token gibi böyle bilmem ne coin gibi böyle çok yeni çıkmış, çok bence riskli olan coinler vardır. Bunlar çok kolay yine aynı şekilde para kazandırır, iner çıkar asansör gibidir. Ama bunları ben hiç şey yapmam. Bitcoin diyelim sadece. Daha güvenilir, daha böyle şey olan coin'de bakmak lazım. O aynı şekilde yurt dışı borsalarda da yurt dışı borsalar çok ucuz. Ee, özellikle Amerikan borsası. Burada birebir hisse senedi almak çok zor Türkiye'den. Herkes beceremez ama bunları Türkiye'de büyük bankalar, Akbank, Garanti Bankası, Yapı Kredi fon olarak, sepet olarak çıkardılar. İçinde Amazon var, Apple var, hepsi var. O kadar güzel ki bunlar böyle. İçinde çok güzel hisse senetleri var. Siz bir şekilde Mark Zuckerberg'e ortak oluyorsunuz. Elon Musk'a ortak oluyorsunuz. E şimdi onlar da batacaksa artık o zaman yaşamayalım diyorum ben de. <laughs> Dolayısıyla küçük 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 altın biriktirir gibi bunları biriktirmek bu sene için güzel olur. Çünkü çok ucuz kaldılar bunlar. Bir de bunlar dolarla olduğu için dolar artarsa da artıyorlar. Dolar bazı kazanıyorsunuz. Bir yıl e, bazen bunlar dururlar. E, işte ben ona şey diyorum, uçağın taksi zamanı vardır ya, böyle durur böyle uçakta, havalimanında böyle durursunuz durursunuz böyle motor çalışır çalışır çalışır. En keyifli an odur. Ondan sonra uçak yeryüzündeki en yüksek hıza ulaşır.
Bu şeylerde de böyledir. Hisse senetlerinde veya tokenlarda veya neyse arsalarda da evlerde de belli süre insanları bezdirene kadar bekletirler. Ne kadar güzel beklerse, büyük beklerse o kadar büyük patlar. Dolayısıyla o sürede sıkılmadan toplamak lazım. Buna toplama zamanı denir. Dolayısıyla işte Bitcoin diyelim veya yurt dışı hisse senedi fonları diyelim, böyle küçük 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 altın alır gibi alır tutarsanız veya büyük Türk şirketlerini alır tutarsanız doğru zamanda e, bu yıl için güzel bir şey, iki bin yirmi üçte güzel olabilir. Öyle gözüküyor. Aynı şekilde iki bin yirmi üçte temenni değil. Bundan dolayı eleştiri de alacağımı biliyorum. E, siyasi olarak çünkü fanatizm var Türkiye'de ama şu an dolar, e, yine kızdıracağım ama dolar e, olması gerekenden e, biraz geride kaldı. E, dolayısıyla bu yabancı
Yıl sonunda yirmi yirmi bir liralar konuşuluyordu e, uzunca bir süre piyasada ve bunun aslında olması engellendi gibi ve baskılandı gibi görünüyor.
engelleniyor. Aynen şu an baskılanıyor. Grafiklere bakınca bu zaten ortaya çıkıyor. Dolar böyle ip gibi, şey gibi yani hı hı. Ölmüş insan gibi böyle düğüt diye duruyor. üç aydır. Bu olmaz. Bir dolar böyle artar. Demek ki burada suni bir şey, bir para basılıyor, veriliyor. O da zaten biliniyor. Yurt dışından geliyor, bir yerden geliyor. Bu devlet bunu istiyor. Niye? İşte çünkü Türkiye'de dolar bu işin namusu gibi. Yani doları arttırdın mı ülkeyi kötü yönetiyorsun, doları düşürdün mü müthiş yönetiyorsun diyorlar. Ve bizim millet de bunu sevdiği için doları sabit tutuyorlar. Ama aslına bakarsan doların enflasyon kadar artması lazım. Doğrusu odur. Şimdi son dönemde dolar enflasyondan az arttığı için ne oldu? Konut fiyatları acayip dolar bazı arttı. Borsa arttı. Seçime kadar büyük ihtimalle böyle gitmekle beraber bir de şeye bakıyorum ben yine aynı şekilde, demin size de arada konuştuk. Big Mac endeksi var benim kendim yaptım. Bundan dört beş yıl önceki Big Mac fiyatına bakınca o zaman on iki lira olan Big Mac, yani Big Mac dediğimiz şey bir dünya çapında bir fenomendir ve bu bir sürü şeyi ölçüsüdür. Çünkü içinde bunun yeşillik vardır, içinde et vardır, ekmek vardır, ketçap vardır, tuz vardır, dükkan kirası vardır. Bu bir analiz yöntemidir. Dünyada vardır yani, bunu ben uydurmadım. Şimdi Big Mac endeksine baktığımızda, Türkiye'deki Big Mac'e baktığımızda on iki liradan seksen beş liraya çıkmış. Aynı dönemde altı kat. Ama aynı dönemde dolar o tarihten bakınca iki bin on iki yılında dört kat falan. Dolayısıyla benim ya bu Big Mac'e göre dolar böyle yirmi beş olsa bugün aynı noktaya gelecek. Yani enflasyon kadar artmadığı gözüküyor doların şu anda. Sıkıntı o. Şimdi enflasyon kadar artmadığı dönemlerde doksan dört krizinde de bu oldu. Daha önceki krizlerde de dolar bir şekilde o valörü, valörlerini kapatır. Bir gecede kapatır. Yani bugün dolar durur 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 durur.
Bir gecede yükselir.
Bir gecede aynı şekilde şu an ne oldu? Çünkü herkes dolar gitmiyor diye satmaya başlar. Tamam mı?
Hı hı.
Sıkılır. Ay gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor çünkü başka yerde bir gece kapatır. Dolayısıyla seçime kadar bu faiz politikası da evet öyle gözüküyor, gözükmekle beraber bu bir noktadan sonra yeni gelen iktidar olabilir veya var olan iktidar olabilir. Kim kazanırsa, kim gelirse mecburen üretimi tekrar canlandırmak için, ihracatı arttırmak için, yani gönlüm ister ki dolar on lira olsun, hatta bir lira olsun, ama öyle bir şey olduğunda bakın dolar on lira olsa, bazıları on lira falan diyor veya on lira olsun istiyoruz. Dolar on lira olursa şu anki asgari ücrette, yani yeni gelecek asgari ücret sekiz buçuk olduğunda bizim asgari ücretimiz sekiz yüz elli dolar olur. sekiz yüz elli dolar müthiş güzel olur. Halk için çok müthiş bir refah oluşur. Bütün asgari ücret çalışanlar rahat eder. Ama ekonomi Almanya olmadığı için şu anda, Avrupa olmadığı için inanılmaz şekilde üretim durur. Adam Türkiye'de yapmıyorum bir şeyler, Vietnam'a, Çin'e vesaire, Mısır'a kaçar. Dolayısıyla Türkiye'nin asgari ücreti şu anki üretim kapasitemizde maalesef üç yüz ile dört yüz arasında gidip geliyor yıllardan beri. Dolayısıyla asgari ücret arttığında ben her zaman diyorum, asgari ücret artışına bakacaksınız. Asgari ücret arttıktan sonra doların da tekrardan o seviyeye kadar tekrar çıkmasını bekliyorum.
Çıkmasın.
Dolayısıyla seçim sonrasında e, tekrardan işte asgari ücrete bakmakla beraber işte bir işte yirmi beş liralara falan yavaş yavaş gitmesi sağlıklı bakın. Sağlıklı olan da o zaten. Bir durması çok tehlikeli. Durduğu zaman çünkü bir noktadan sonra üretiminiz, ihracatınız zorlanıyor. İthalat çok rahatlıyor. İthalat cenneti olmaya başlıyorsunuz. Yani iki bin iki ile iki bin on iki arası herkes için müthiş bir dönemdi. Türkiye'de herkes o dönemi çok güzel diye anlatır. Ee, ama o sıcak parayla doları o kadar sabit tutarsanız on yıl boyunca herkes böyle beyaz yakalı, herkes üç kez yurt dışına gitmeye başladı. Herkes en iyi arabayı kullanmaya başladı. Olmayan bir refah yaşattılar bize. Bize olmayan bir refahla biz de çok mutlu olduk. Ondan sonra o para bir çekildi. Şu an ekonomide darmadağın olduk. O konforumuz bozulduğu için eskiden üç kez yurt dışına gidiyorduk. Niye gidemiyoruz diye kızmaya başladık. Ee, bu ithalat cenneti olmamızı ve ihracatımızı azaltmamızı sağladı. Dolayısıyla doğrusu doların enflasyon kadar yavaş yavaş artması. Bu ışıktan bakınca da doların ucuz kalmasından dolayı doların da iki bin yirmi üçte hı hı. bu seneye göre bir artış yapma ihtimali daha yüksek gözüküyor. Aynı şekilde altın dolara endeksli olduğu için bir, İkincisi de altın onsu da ucuz olduğu için gram altında da bir aynı şekilde alt, aynı artış bekleniyor benim gözümde. iki bin yirmi üçte aynı şekilde gümüş de öyle. Dolayısıyla bu bir yıl bekleyenler bu dediğimiz yerlere koyarlarsa ee, parayı diğer enstrümanlara göre daha çok kazanma olasılığı var.
Hı hı. Hı hı. Yayından önce sohbet ederken aslında çok önemli bir şey konuştuk biz. E, bu sistem e, bizi hep iyiyi, güzeli, gösterişliyi e, gözümüze sokarak, göstererek tasarrufu boş ver ya.
Hı hı.
Dünyaya da bir kere geliyorsun.
Hı hı.
E canım yılın zaten kaç ayı çalıştın.
Hı.
Tatilin de en iyisini <laughs> hak ediyorsun.
Ha, gel geliyoruz yani.
E canım bir kere araba alacaksın, bari iyisini al. E, tamam canım istediğim evi alamıyorsam bari o civarlarda kirada oturayım. O kadar çalışıyorum.
Ama en güzelinde oturayım. Tabii.
Aynen gittiğimde şöyle bir evimi göreyim, mobilyalarımı göreyim, beyaz eşyam en iyisi olsun diye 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 bizim aslında annemizin, anneannemizin ve onlardan önceki kuşakların büyük bir bilgelikle e, bugünlere getirdiği, damlaya damlaya göl olur dediği, işten artmaz dişten artar dediği bir sistemi bizim gözümüzde değersizleştirdi.
Aynen. Esas yöntem o. Bravo. Aynen. Evet. Aynen. Küçümsedik, unuturlar.
Evet, yani tasarruf yapmak cimri olmak gibi algılandı.
Bravo. Ki öyle diyorlar bana.
<laughs> Yalnız bir telefonu da gösterin istiyorum şimdi.
Ya, çıkar şu telefonu. Yani normal T L C marka böyle dört bin liraya bir telefon aldım. Çok da memnunum. İşimi görüyor yani.
İşte galiba bütün mesele bu. İşimi görüyor unuttuk biz.
E, şimdi niye, evet, ne gerek var?
Biz hep
Ben bunu babaannemden öğrenmiştim. Allah rahmet eylesin. Müthiş bir kadındı. Şöyle bana çok şey öğretti. Çok onun yanında büyüdüm. Mesela I T T Shop Lawrence her yerden anlatıyorum. Temcit pilavı gibi ama çok hoşuma gittiği için. I T T Shop Lawrence bir şeyi vardı. Televizyonu vardı ve kumandası yoktu. Kumandalı televizyon alacak parası da vardı. O almazdı. Biz sorduk. Babaanne alalım dedik. Yıl iki bin dört yılı böyle. Çok bin dokuz yüz ellilerde de değiliz yani. Ondan sonra ne gerek var dedi. Benim işim görüyor. Bir de dedi daha iyi. Kalkıp gidiyorum dedi. Bacaklarımı çalıştırıyorum dedi. Yani hep bir ne gerek var mantığı vardı. Ben de öyleyim. Yani ben gerçekten bundan da keyif alıyorum. Bana biri bir şey dediği, dediği zaman mesela çok arkadaşım bana ne olur hediye alalım Tuna diyor. İşte doğum günü oluyor veya işte bir şeylere faydam oluyor. İşte insanlara bir para kazandırıyoruz falan ya. Ya diyor işte abi çok sorularıma cevap verdim, bir şey alalım.
En son bulamıyorum alacak. Ne?
Altın alın.
Ya, aynen en son alacağım ya, ya da hisse alın, atın diyeceğim, bana verin.
<laughs>
Ya çünkü ne alacağınızı bulamıyorum. Ya kotum var diyorum, iki üç tane yetiyor. iki tane spor ayakkabım var. Bir de yani fazlalık olduğu zaman içim de sıkılıyor. Yani evde yer bulamıyorum. Evi de büyütmem lazım. Evim de çok büyüktü. Yetiyor bana bu kadar ev. Yani yüz yirmi metre, yüz on metre ev. Şimdi ayakkabıyı çoğaltmak istiyorum. En son bir tane A V M ziyaretinde bir kitap imza gününde yine bir tane çok sevdiğim, ona çok faydam olan bir arkadaşım geldi. Yani ben sana bir hediye alacağım falan. En son ne aldın biliyor musun? Çok güleceksiniz ama bari bir beş on tane atlet al bana dedim böyle dedim. Ya çünkü bulamıyorum başka bir şey.
İşimi görsün.
İşimi görürsün çünkü bulamıyorum. Ya parfüm alayım. E var parfüm. Ayakkabı alayım yani. Ama atlet gerçekten lazım oluyor en azından. Yani şimdi e, bizim bize bunu unutturdular. Biz neye lazımı değil, neye ihtiyacımız var değil. Biz e, neyi daha çok gösterirsem daha iyi olur.
Ne popüler?
Ne popüler, kime ne göstereceğim. Yani yemin ederim yani neresi in, işte in, yani in olan yerlerde selfie çekmek, in olan yerlere gidip hava atmak.
Neresi in?
Hatta kitapta da yazıyorum işte e, videoyla e, gösteriş yapan neslin telefonla gösteriş yapan, iPhone'la gösteriş yapan çocukları olduk. E, bu biraz Orta Doğu kafası. Orta Doğu'da çok var bu. E, biz de maalesef o kafaya daha çok adapte olduk. Ya geçen mesela White Lines diye bir tane dizi seyrettim. E, yatırım tavsiyesi değildir, film tavsiyesi değildir. Ya dizide İspanya'da Ibiza'da geçiyor. Ibiza'da adam benim dayımın bin dokuz yüz seksen beş yılında kullandığı Volkswagen Golf'ü kullanıyor. Ya bunu İstanbul'da kullansan kız vermezler ya. Ofise sokmazlar seni ya. Adam dizide oynayan adam kullanıyor bunu ve gayet utanmadan ve Ibiza'da. Ya bunun gibi İtalyan dizisi seyrediyorum. Bilmem ne iki yüz beş araba kullananlar var bilmem ne. Yani biz de ya bunlar bizden daha zengin ülkeler ve bunlar bu arabayı almak için bizde yirmi beş yıl çalışıyorsun. Orada adamın asgari ücretiyle beş yıla çalışırsın.
Tabii. Tabii, tabii.
Adamlar almıyorlar. Adam ama tatile gidiyor, yemeğe gidiyor, keyif alıyor, sanata gidiyor, operaya gidiyor, eğitime gidiyor.
Tabii, tabii.
Bizim bu mindset deniyor. Bu, buna rich mindset, poor mindset yani. Bizde poor mindset yani fakir kafa yapısı var. Almanya'da bir adama, Almanya'da haber olmuş artık. Çok ciddi bir para kazanmış lotariden yani piyangodan. Adam bunu çok kısa vadede acayip bir parayı yemiş. Acayip ayakkabılar, acayip saatler, acayip şeyler, arabalar falan filan işte yazıyorlar. Diyorlar işte hani fakir kafa yapısı bu. İlk kazandığı parayı hemen gösterişe harcıyorsun.
Tabii.
Bir noktadan sonra o para da bitiyor. O yüzden Amerika'da bir istatistik var. Böyle bir piyangoları kazananların çoğunun büyük çoğu parayı bitiriyor.
Büyük çoğu tabii.
Çünkü parayı tutmayı bilmiyor, parayı yönetmeyi bilmiyor ve para gelince korkunç harcamaya gidiyor. Mesela ben Halkalı'da yıllar önce bir toplu konutta bir daire aldığımda ben bunu yaşadım. E, daire kurasına çıktığımda kurayı devlet o zaman dedi ki fakir fukara ihtiyacı olanlar alsın dedi. Kim? Mesela benim gibi ev olmayanlara çıkardı. Biz orada bir kuraya girdik. Kura çıktı. Kura çıktığında orada telefonlarımızı aldık birbirimizin sevinçle böyle tamam işte. Hepsi işte böyle evi hiç olmayan ortanın altındaki insanları aldık ve hepimizin bir hayali vardı. İşte burada bir evimiz olacak. Burada otururuz veya yarın satarız bir şey. Size yemin ederim telefonla sonra aradım. Bu proje tesliminden üç beş yıl sonra e, ne yaptığınızı hepsi ve hepsi satmış.
Ne yaptınız diye. Sat. Yemiş.
Alanlar da evet parayı yemişler. E, ve alanlar da hep o bölgenin zengin emlakçıları kapatmış yerleri. Yani işte rich mindset, kafa yapısı, zeki, zengin kafa yapısı almak üzerine poor mindset'te bu fırsat bana geldi. yirmi liraya kuradan çıkan adam, yemin ederim bunu bilenler biliyor, elli bin liralara devrettiler ya yerlerini. Ya niye devrediyorsun kardeşim? O, o araba bilmem, o şey bilmem kaç lira olacak. Başka projelerde de oldu. TOKİ yine
Ya da elli bin liraya devrettiysen bile o elli bin lirayla yine yatırım yap.
git bir şey al. Aynen. Veya TOKİ Bezirgen Bahçe'de yine bir proje yaptı. Orada da mesela Zaten ilanları görüyorsunuz. Yani proje çıkmış, o kadar ucuz bir taksitle ödeniyor ki işte üç yüz lira taksit. Devlet bunu garibana veriyor. Devlet bunu da bu arada yapmasın diye bu gariban şey bile koyuyor. Hani devir yasağı da koyuyor. Onu bile deli diyor millet. İşte noterden gizli devir yapıyorlar bilmem ne. Yeter ki o para hemen gelsin. İşte dolayısıyla bizim kafa yapımızda bu var. Bunu değiştirmemiz lazım. Bu dünyada da var. Ama Amerika'da buna çok üzücü bir laftır ama kelime kullanarak söyleyeceğim. Zengin zenci sendromu denir. Ben buna daha yumuşak söyleyeyim. Zengin, zengin siyahi sendromu diyelim. E, orada da bir zenci ya da siyahi parayı ilk kazandığında böyle buraya kadar altınları alırmış, Mercedesleri alırmış, yapar. Bunu normal Amerika'da zengin adam yapmazmış. Şimdi bu bir kültür.
Biraz böyle günlük hayattan tavsiyeler, tasarruf tavsiyeleriyle de
Tamam. Yani ben, mühim olan bu zaaflarını frenleyenler hayatta başarılı oluyor. Dürtülerini kontrol edenler. Yoksa hepimiz aynı. En çok gelir sağladığım, bugüne kadar para kazandığım, etrafımda zenginlerin para kazandığı. Önümüzdeki dönemde e, yine kimseye söylemeyeceğim bir tüyoyu vereyim. Çoğu insanın öyle bir takıntısı da yanlışlığı da var. Hep İstanbul'u bekliyorlar. Hep İstanbul'u bekliyorlar.
hep Bodrum'u bekliyorlar, hep Alaçatı'yı bekliyorlar.
Hep Bodrum, hep Yalıkavak. Bodrum'da da Yalıkavak'ı bekliyorlar. Hep Alaçatı bekliyorlar. Bunlar olmaz. Bunları beklerseniz paranız pul olur. O para nerede? Yapmadım bir şey. Yedim. Yandı bitti, kör oldu. Çanta aldım, ayakkabı aldım, telefon aldım. Yok oldu. Ama bunu yaparsanız paranın yavrulamasını göreceksiniz.
Tabii.
Aslında bu kadar basit.